Arkadaşlar bugün yeni Yama'daki Tristana'yı test ediyoruz. Yeni Yama. Tristana tek atıyor. Fark ne hocam? Ölümcül tempo aldım. Böyle deneyeceğiz. Ölümcül tempolu deneyeceğiz. Karşı zaten tank pikleri gelmeye başladı. Sizin de göreceğiniz üzere, gördüğünüz üzere daha doğrusu. Kanka W başladım.
Yaşasın.
Uçacağım.
Yaşasın.
Hadi yürü.
Yaşasın.
Hocam flash tak. Ama flash W atmayacaksan niye rel oynuyorsun ki kardeşim? Bak ben sana bir tane vurayım, sen bana bir tane vur gidelim.
Flash
Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın.
Hocam.
O nasıl bir girişti?
Oğlum mevzuya çok ani bir giriş yaptı.
Flash attı. Rezalet. Benim ex flash'ım var. Onun yok.
Kaldı burada.
Hile mi açtın sen? Doğru söyle lan.
Hadi ben kaçıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Oğlum. Oğlum.
Hadi git base'ini at. Koş.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Hızlı geleceğim. Jinx mekana acil bir giriş yaptı. Kapının anahtarını üzerinde unutmuş. Bir tane kolpaçino repliği söyle.
Ama ben o hep böyle <laughs> yalnız.
Yani bir tane Recep İvedik de olur. Aklına ilk geleni söyle.
Çok severim. Ama hangisini şey yapsam?
Bir şey söyle.
Indira Gandhi mi yapacaksın? Çaka. <laughs> O gel lan.
İyi. Bak iki olalım. Bak ciddiyim neler yapacağım.
Neler?
İki olalım. İki olalım diyorum sana.
İki oldum da aldım.
Ben değilim. Olalım beraber anlamında. Evladım, kankam iki olalım. Lütfen.
Evet.
Böyle Spider-Man'lik yapıyorsun, ben takip edemem. Şu an ederim. Şu an sabaha kadar giderim yani. Hocam bir oradayım, bir buradayım. Zıplarım. Geliyorum kanka. Az dayanır mısın hocam ölmeden? Flash olmadığını hatırlatayım o arkadaşımızın. Ne yapıyorsun? Kışkırtıyor mu kanka?
Atla.
Ben binerim buna, görüşürüz.
Tüp berede öldüm.
İyi bak kendine. Ah! <gasps>
Bakarım dedi.
Yazsana. Kivo 1. Yaz kanka.
Ki bu bir.
Yaz. Late'de tek atılacak yaz. Barda öleceğim. Çok güzel. Sen kaçtın. Hocam W'yu da atacaksın ama öyle bir...
Baş. Selamun aleyküm. Vur vur Jinx hasar vursun belki. <laughs>
NT.
Lan!
Yani orada bir izledi.
Dönmeseydin. Dönmeseydin ya adamlar seni kovalayacaktı, Diana da alacaktı.
Kanka ultisi yok ki. Lan çok mantıklı bir şey yapacaktım, olmadı. E paşam?
Ha, Diana yeni geldi.
Paşam kanka çok geç geliyor ki, paşamda gecikme var. Hatlar çekmiyor galiba. Çok havalı bir şey yapacaktım.
<chuckles>
Hasar yetti, adam öldü biliyor musun?
Aga.
Akşam. Lan havada kaldım, şahitlerim var. Gördün mü?
Gördüm. Uçarak kaldı.
Harbi havada kaldım. Altın smaç kanka. Abi Tristana çok güzel ya.
Galiba.
Aldık kuleyi artık, hadi gel. Omuzlayıp götürelim bunu. Kanka düz vuruşlarım 16 bile vursa çok yardımcı oluyor, haberin olsun. Ların. Düz vuruş. Ların. Birden fazla anlamında. Ben biliyorum ne yapacağını.
Dalacağım Adro.
Ne yapacağını biliyorum.
Aman Allah'ım.
Öldüm.
Report miss.
Keşke bilmeseydim ne yapacağını. Xerath yanaşmış. Bizi ulti basmaya gelmiş adam. Hadi beni Xerath kesmiş olsun. İşte bu. İşte bu be. Eyvallah Akşancım, iyi oyunlar. Kral Akşan. Akşan'ın şu özelliği çok güçlü değil mi ya? Düşünsene adam penta atamaz gerçi.
Çok.
Quadra atıyor. Akşam bir kesiyor tak 4 kişi doğuyor kanka.
Evet öyle. Bir kere öyle bir şey olmuştu zaten.
Çok güçlü işte oğlum.
Evet. Hele late'de.
Nasıl olmuş? Nette güçlü zaten. 50 saniye ölüm cooldown'um var. Allah hocam oyunu ortada tıkır diyor aslında. Yanımız çok fet. Aşırı fet. Kanka ben çıktım bu arada. Bugün Pekususun. Kostüm ölünce ejder yanında ağlaya ağlaya ölüyor kanka. O yüzden biz ölmeyelim. Çok duygulandım şu anda. Tamam 4. Oyunu 4 ölümle bitireceğim. O duygusal sahneyi görmeyelim. Şu an aklıma geldi, yoksa 4 kere de ölmezdim.
Adro.
Gördüm, geliyorum. Az dayanman lazım. Geldim hocam. Bu da bana attığım fil öldü o.
Oo kanka senin çar fazla alışma, yalnız takılırım ben de.
Tabii ki.
Tek tabanca gaming yani.
Evet. Ben o yüzden oyunu. O yüzden oyunu.
Aga be. Anladım. Anladım niye rel oynadığını.
Anladın mı?
Aga be.
Yani.
Instagram eray.cakiroglu.
<laughs>
Adam yalnız takılıyor hesabı yapıyor arkadaşlar. Anlayın. Anlayın durumu.
Yalnız Jinx benim W'mu kıramadı ve base attım.
Ne diyorsun kanka?
Jinx, ben base atıyordum. Üstünde kalkan vardı. Jinx W attı. Bana hasar vuramadı. Sonra ben base attım. Sonra bana baka baka gittim yani. O kadar. Anı.
İyiymiş. Güzel bir başarı hikayesi.
Teşekkür ederim. Ah, öyle mi?
Çıkışına timing yakalar ya. Senin W'lara bir şey olmuş herhalde, farkında mısın?
Ne olmuş?
Bir nerf yemiş.
Bir de W'luk bir şey yok ki.
Nerf yemiş.
Zaten tutmayacağını biliyorum.
Eray bundan sonra W atamasın diye Riot Games yetkili müdür CEO'su açıklama yayınlamış. Demin okudum. Eray'ın W'ları artık tutmayacak demiş.
Benim W'lar nerf değil. Sen bütün skill'leri kafa attın. O yüzden öldüm.
Evet. Flash attı oğlum Bard. Ulti attı.
Ne abi?
Nasıl kaçacağım?
Ben de uzaktaki adama nasıl bu tutturayım?
Atma.
W at yerde de iş yapıyor. Hem kalkan kazanıyor.
Hiç bak. Bahane bulmada üstüne yok ya.
Ne oğlum, yerde de Rell oyun yapabiliyor. Oho, Rell'i değil.
Az bait, az bait Akşan. Az bait geldik. Geldim geldim. Kanka başlarım ben böyle.
Tamam, kesmedim.
Oyuna ama.
Ulan ya adama bir kere vursan kesiyordun, niye kaç?
Oğlum ölmüyorlar lan bunlar. Gerçekten Bard sinir bozucu abi. Xerath da sinir bozucu. Uzaktan uzaktan tıkırdıyorlar. Nasus'una yoruyor. Devam. İnhibitörü kır gel artık abicim.
Ben kaçtım.
Kendimi stunlattım. Ben de böyle bir manyağım.
<chuckles>
Ya can bitti yine benim. Dedim de yok.
Anam öldüm. Tek attılar.
Var mı da?
<laughs>
Varsa dojayım. Bunlar yani. Jarvan'ın ultisinden flashsız kaçılmıyor.
<laughs> O çok güzeldi lan, bir sağ bir sol. Adam bile hep aynı attı.
Yani kanka. Çaça. Beni kim kesti? Jarvan'ı Akşan alırsa ben doyuyorum. Akşan lütfen Jarvan'ı alır mısın?
Oho.
Kral. Kral oğlum bu karakter de üst üste üçüncüyü öldük ya artık.
Koş.
Ve takım da biz ölünce toplanıyor, farkında mısın? Nasus geliyor yukarıdan. Diana'nın kurtları olmuyor. An fight'a kurt varsa önemli olan kurttur. İpim mi geldi buraya, ben mi? Shen galiba TP attı. Doğru görmüşüm.
Atıl kanka. Atıl kurt.
Tamam.
İğrenç bir karakteri oynuyorum. Lan sen de bir. Kanka. Bitkinliğin gücü adına. Kanka ölmedim. Aa senin de nerede? Vallahi senin de nerede?
Yo, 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 ya.
Ben olsam bana denerdim.
Kaçtı.
Ama W'm var, ondan denemedi herhalde.
Yalnız ne güzel eritti lan Shen'i.
Kanka pıt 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 vuruyor.
Kanka.
Daha Dominik'im yok. Ebedi'nin parası var. Ebedi'nin kendisi yok.
Rün çok güzel çalıştı valla.
Ölümcül tempo bence daha güçlü aslında. Ama lane'de daha güçsüz. Ama fight'larda daha güçlü. Güzel. Aha bu ne yapıyor? Lan adam bir şey oldu.
Buga girdi.
Kanka buraya girerler hacı.
Allah.
Kırayım da ben, bu bela olacak. Can dolduracağım, oynayacağım, bekle.
Oy. Canlara bak kanka. Hepsi bir can Adro. Hepsi bir. Allah.
Kanka bunun daha ultisi duruyor ki bana atıyor sadece ultisini.
Ulan be. Hepsi bir candı.
Jarvan da bizi yazmış.
Üzücüydü.
Ciddiyim, bizi yazmış. Kendi kara listesine. Aa bunu oynayacağım. Bunu ulti atacağım. Nasus da yakalayamıyor ya birini. Çok sinir bozar lan. Vereceksin Nasus'a bir Tris W'sunu kanka var ya bak.
Yok Allah.
Bam bam.
<chuckles> Hangi karakteri Tristana W'su? Mesela Nasus olur.
Çok komik olur Nasus'ta. Darius.
Jogat'a ya da.
Darius'a kanka. Smacı basıyor W atıyor. Smacı basıyor W atıyor. Ne böyle hantal karakterleri bu Tris'in W'yi bir vereceksin. Veya Samira ve Kata Ace'i kanka. Iy.
Ay.
Kata neyse en güçlü atılma yeteneği bu arada. Net. Arkasına ışınlanıyor. Tak diye bir de kanka böyle. Çok hızlı.
Arkasında değil. İstediğin yere ışınlanıyor.
İstediğin yerine. 500 gold'um var. Dominik'in alt itemini alacaktım. Unuttum almayı.
Koş al. Benim de item parası bitti.
Şu an değil artık. Artık savaş. Para.
Ben base'e gidiyorum.
VS. Aa bunu Xerath'a vermem. Bunlar beni tilt etti. Yok size blue falan. Ormanın da yok senin.
Ve Abi aldım.
Aldım. Kanka senle biraz komboları bozmuş olabiliriz.
Evet. Alabilirsin ama olsun. Sonuca bakar.
Olsun bence de. Ben buraya binerim hacı.
Allah.
Hep beraber gittik bir de. Aha! Nasıl? Kanka gidiyor.
İşte bu. Hocam şöyle çıkabiliyorken Nos tanklıyor bu arada. Nos hala kuleyi götürüyor, yiyor kanka.
Tanklar güçlendiği için bence onlara
Harbi kule hala bir bize söküyor kule. Sen kovalayacak mı harbi? Heh, ben de bunu istiyordum. Ama tamam çıkalım diyor. Takım çıkalım diyor arkadaşlar. Takım çıkalım diyorsa bize de çıkmak düşer. Rahat ver. Lütfen rahat ver Shen. Dominik bitti. Aşırı güçlendim. Ve son item mahvolmuş alacağım arkadaşlar. Çünkü karşıda canı çok yüksek iki karakter var. Bizim takım bunlara vuramıyor. Onlara biz vuruyoruz. O yüzden mahvolmuş almamız çok güzel olur. Hem can çalma da verir ufak. İyi olur. Tam tadında eşya. Ha.
Action öldü.
Action. Biraz action. Geldim. Ne haber? <laughs> Ne haber diyor. Ne haber?
Haber mi?
İyidir sahip.
Ya.
Sen nasılsın? Geldim kanka. Benim hasara bak lan. Yani hadi aslanım.
Aha. Oy.
Biraz riskli de. Ya aa Xerath ölmedi mi? Xerath ölmemiş. Xerath ölmemiş kanka. Yer ki orayı oğlum. Yam yam oldu ya. Çürü. Hadi geçmiş olsun. Kötü. Bir şey olmaz. Beni Bart mı kesti? Bart. Bart'ı Akşan. Akşan hallet bunu aslanım. 20 saniye beklemeyelim.
Lan akşam sana ne çalıştı be?
Ben alayım da Diana almasın. Oo, Blood ruhu. Kanka gel. Gel gel bot. Aa, Akşan'a bak. Kanka hasarıma çok güveniyorum.
O ne ba?
960 vurdum. 960 vurdum demin. Bir şey kaldı.
Ben engage atayım mı?
Mahvolmuşum kaldı.
5 kişi engage atayım mı? İster misin?
Kanka. Aha. Buruh moment.
Oy!
Lan buglandı karakterim.
Ben yedim şeyleri.
Ben buradan nasıl sağ çıktım? Arkadaşlar.
Daha çıkamadım. Olsun. Oradan kaçtığıma say. Oradan kaçtığıma say. Sayayım mı? <laughs> Başlıyorum.
Say say.
Orada ölmedim oğlum. Orada herkes öldüm sanmıştır.
Sayma.
Arkadaşlar yakalandınız. Videoyu beğenip, abone olup, çanı açıp, bir yorum bırakıp Volo kanalımıza uğramak artık sizin göreviniz olun.
Aha abi doğdun.
Bir daha doğdum.
Yine <chuckles>
Akşam. Akşam baba. Kanka 150 gold eksiğim var da oyun bitti zaten. Arkadaşlar <laughs> izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bayağı zevkli bir maç oldu. Çok orada burada oyun. Uçtuk kaçtık. Yeni metayı deneyimlemeye devam ediyoruz. Tristana'da bence gayet okey. Ölümcül tempolu oynamanızı tavsiye ederim. Maçı da bu şekilde noktalamış olalım.